Demir Bey ne diye fırladı gitti ki şimdi? Züleyha bayıldıysa bayıldı.
Öf. Duzsuz duzsuz konuşma, ona mı gitti adam? Kızım hastalık girmiş huğlara, hastalık. Duymadın mı? El alem duyarsa var ya, tefe koyarlar yamanları bir marabalarına bakamadılar diye. Yıka bunları, şunları da hallet, ben geliyorum.
Gel. Gel bacım tut. Gafur nerede?
Bilmiyorum beyim, hiç görmedim.
Çabuk, çabuk çocuklara yardım et, çabuk.
Baş.
Hadi çabuk, çabuk. Züleyha!
Şermin! Şermin! Şermin!
Hünkar Hanım. Hayrola, bir şey mi oldu?
Ben huğlardaki çocuklar aşılanacak demedim mi?
Ne aşısı?
Salgın hastalık girmiş. Çoluk çocuk kırılıyor insancıklar. Kim bilir akşama kadar kaç insan ölecek?
Yenge? Hayırdır sabah sabah?
Bu ne rezalet böyle? Sen nasıl bir insansın? Sen ne kadar vicdansız bir insansın ya? Niye aşılamadın o çocukları?
Benim aşıdan falan haberim yoktu Hünkar Hanım.
Şermin, ben Sabahattin çocukları aşılasın dedim. Söylemedin mi?
Söyledim yenge. Yengem Sabahattin Hu'daki çocukları aşılasın dedi dedim ya sana.
Ne zaman? Öyle bir şey demedin.
Dedim Sabahattin'cim, hatırlamıyor musun?
Bir yanlış anlama oldu herhalde Hünkar Hanım. Söylemiştir de ben.
Tamam tamam neyse ne. Bir an önce toparla şu işi.
Derhal. Sağlık müdürlüğüne haber verip hemen bir sağlık çadırı kurduracağım.
Bir can bile kaybetmeyeceğim. Anlaşıldı mı?
Allah'ın delisi. Yüreğimi ağzıma getirdi sabah sabah.
Sen beni katil mi etmek istiyorsun?
Ne oluyor?
Nasıl bir insansın sen ya? Hem bir şey söylemiyorsun, hem söyledim diye beni satıyorsun. Düşmanım mısın kadın sen benim?
Seni düşündüm ben. Sabahattin gelsin çocukları aşılasınmış. Oldu. Ha, elin pis mikroplu çocuklarını aşılamak senin işin mi?
Şermin doktorum ben, doktor! Benim işim tabii.
Ay, sevsinler doktorluğunu. Bütün gün muayenehanede sinek avlıyorsun.
Allah kahretsin seni gibi kadını. Şu kadarcık vicdanı yok.
Ya sana ne Sabahattin, sana ne? Devletin hastanesi var, doktoru var. Gitsin onlar aşı yapsın, sana ne?
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.